Merhaba, bugün Friedrich Nietzsche'nin o meşhur felsefi açıdan oldukça yoğun ve şiirsel eseri Böyle Buyurdu Zerdüşt üzerine biraz konuşalım diyorum.
Evet, harika bir seçim.
Elimizdeki kaynakta Ahmet İzci'nin genel yayın yönetmenliğinde Korkut Ata çevirisi ve Taner Dileklen editörlüğüyle İlgi Kültür Sanat'tan çıkan baskı. Biliyorum ki bu kitabı okurken özellikle bazı kavramlar çok dikkatini çekti. Biz de biraz o derin noktalara odaklanalım istiyorum bu sohbette.
Evet. Bu eser Zerdüşt diye bir karakterin hani dağdaki o yalnızlığından çıkıp insanlara yeni bir şeyler öğretme, bir öğreti sunma serüvenini anlatıyor temel olarak.
Hı hı.
Ve Nietzsche'nin burada kullandığı dil yani gerçekten çok çarpıcı. Aforizmalar, metaforlar, neredeyse kutsal metinleri andırıyor üslub olarak.
Evet, o şiirsellik çok baskın.
Kesinlikle. Zerdüşt'ün amacı da çok net aslında. İnsanın mevcut durumunu aşması gerektiğini anlatmak. Şey diyor ya, insanlara armağanlarımı ve payımı vermek istiyorum diyerek iniyor dağdan.
Evet ve indiğinde ilk çarptığı yerlerden biri de o pazar yeri ve oradaki kalabalık. Orada hemen o meşhur insanüstü yani Übermensch kavramını ortaya atıyor.
Aynen.
İnsan aşılması gereken bir şeydir diyor. Hatta ekliyor, şimdiye kadar bütün varlıklar kendilerinden üstün bir varlık yarattılar. İnsanı aşacağınız yerde hayvanlığa dönmeyi bir tercih edeceksiniz. Yani bu bayağı iddialı bir çıkış.
Çok iddialı.
Peki, yazarın bu insanüstü ile kastettiği tam olarak ne olabilir? Yani sadece biyolojik bir evrim gibi bir aşma mı bu, yoksa daha çok manevi bir potansiyeli gerçekleştirme çağrısı mı?
Bu çok yerinde bir soru çünkü kavram çok sık yanlış anlaşılabiliyor. Hatta tehlikeli yerlere çekilebiliyor biliyorsun.
Evet, maalesef.
Nietzsche'nin kastettiği kesinlikle biyolojik bir üstünlük, bir tür ırk falan değil. Daha çok şey, insanın kendi potansiyelini, hani o içindeki gücü tam anlamıyla gerçekleştirmesi. Toplumun dayattığı o hazır kalıpların, sürü ahlakı dediği şeyin ötesine geçip kendi değerlerini yaratabilmesi.
Kendi değerlerini yaratması.
Evet, Zerdüşt'ün deyimiyle insan hayvanla insanüstü arasına gerilmiş bir iptir. Tehlikeli bir geçiş bu ama aynı zamanda muazzam bir potansiyel barındırıyor.
Hı hı.
Ve Nietzsche bu kavramın tam zıddı olarak bir son insanı koyuyor ortaya. O da ilginç bir tipleme.
Evet, o da çok çarpıcı. Nedir o son insan?
Son insan, rahatına düşkün, risk almaktan ödü kopan, küçük konforlu mutluluklarla yetinen tip.
Yaratıcılıktan uzak, sürüden ayrılmaya asla cesaret edemeyen, hatta Zerdüşt onların ağzından biz mutluluğu keşfettik derler ve göz kırparlar diyor.
Evet, o göz kırpma detayı önemli.
Kesinlikle yazar burada sanki modern toplumun getirdiği o uyuşukluğa, sıradanlığa, anlam kaybına çok sert bir eleştiri yöneltiyor gibi. İnsanüstü, işte bu son insan tuzağına düşmeme iradesi aslında. O nihilizme karşı bir duruş.
Anladım. Ve tabii ki Nietzsche deyince belki de en çok bilinen en sarsıcı ifadelerden biri. Tanrı öldü. Zerdüşt dağdan indiğinde karşılaştığı o yaşlı dindar münzevi var ya, onun bile bu olaydan tırnak içinde haberdar olmadığını fark ediyor.
Ormandaki evet.
Bu ifade basit bir ateizm beyanından çok daha derin anlamlar taşıyor gibi, değil mi? Sadece Tanrı yoktur demek değil bu sanırım.
Kesinlikle öyle. Yani evet, Tanrı inancının zayıflamasıyla ilgili bir boyutu var ama bundan çok daha fazlası. Bu ifade aslında Batı medeniyetinin üzerine kurulu olduğu bütün o mutlak değerler sisteminin, işte Hristiyan ahlakının, Platoncu idealizmin artık insanlığa yol gösteremez hale geldiğini ilan ediyor bir bakıma.
Temeller sarsılıyor yani.
Aynen, temeller sarsılıyor ve bu ölüm büyük bir boşluk yaratıyor tabii. Değerlerin anlamsızlaştığı, her şeyin mübah görüldüğü bir nihilizm tehlikesi doğuruyor. Ama Nietzsche için bu durum aynı zamanda bir fırsat.
Nasıl bir fırsat?
Şöyle, Zerdüşt'ün dediği gibi Tanrı öldü, şimdi istiyoruz ki insanüstü yaşasın. Yani insan artık anlamı göklerde dışarıda aramak yerine yeryüzünde, kendi eylemlerinde, kendi yaratıcılığında bulmak zorunda kalıyor.
Anladım.
Bu da insana muazzam bir sorumluluk yüklüyor aslında. Kendi değerlerini yaratma sorumluluğu. Bu yüzden Zerdüşt, yaşama karşı günah işlemenin, yani yeryüzüne sırt çevirmenin artık en korkunç şey olduğunu söylüyor. Anlamı burada arayacağız diyor.
Çok ilginç. Peki bu kendini aşma ve yeni değerler yolculuğunu anlatırken bir de ruhun üç değişiminden bahsediyor Nietzsche. Ruh önce deveye, sonra aslana, en sonunda da çocuğa dönüşüyor. Size ruhun üç değişmesini anlatacağım diye başlıyor Zerdüşt. Bu metaforlarla yazar neyi anlatmak istemiş olabilir? Bu dönüşüm hani o insan üstüne giden yolun bir tür haritası gibi mi?
Çok güzel bir benzetme. Evet, bir nevi harita gibi okuyabiliriz bunu. Şöyle düşünelim. İlk aşama deve. Deve nedir? Yük taşıyan, sabreden hayvandır, değil mi? İşte ruh da önce bir deve gibi. Toplumun, geleneğin, otoritenin bütün o yapmalısınlarını, bütün yüklerini sorgusuzca sırtlanır.
Ağır yükler altında çölde yol alır gibi yaşar hayatı.
Boyun eğen yani.
Evet, boyun eğen, taşıyan, sonra ikinci aşamada ruh aslana dönüşüyor. Aslan nedir? Güçtür, kraldır, kükrer. Bu isyanın ve özgürlük savaşının aşaması. Deve, ben yapmalıyım derken aslan o kutsal hayırı söylüyor. Mevcut değerlere kükrüyor, özgürlüğü için savaşıyor, kendi çölünün efendisi olmak istiyor. Zincirleri kırıyor bir nevi.
Özgürleşme adımı.
Aynen, özgürleşme. Ama aslan henüz yeni değerler yaratamıyor. Sadece o eski değerleri yıkıyor, özgürlüğü kazanıyor. İşte son aşama, en ilginç olanı belki de, çocuk.
Çocuk. Neden çocuk?
Çünkü çocuk şeydir, masumiyettir, unutuştur, yeni bir başlangıçtır. Kendi kendine dönen bir çark gibidir. Geçmişin yüklerinden, aslanın o yıkıcılığından arınmıştır. Çocuk kendi oyununu kurar, dünyaya ve yaşama karşı kutsal bir evet der. Kendi değerlerini yaratır. İşte bu nihilizmi aşmanın ve insanüstü potansiyeline ulaşmanın yolu Nietzsche'ye göre. Önce yüklenmek, deve, sonra isyan etmek ve yıkmak aslan ve nihayetinde bir çocuk gibi yaratıcı, özgür ve yaşama evet diyen bir varoluşa ulaşmak.
Vay canına. Deve, aslan, çocuk. Gerçekten çok güçlü metaforlar. Nietzsche'nin Zerdüşt aracılığıyla sunduğu bu felsefe, insanı durup düşündürüyor. Kendi hayatımızı, değerlerimizi, varoluşumuzu sorgulamaya itiyor. O konfor alanlarımızın dışına çıkma çağrısı, hayatı tüm iniş çıkışlarıyla kucaklama ve en önemlisi kendi anlamımızı, kendi değerlerimizi yaratma konusunda çok cesur bir davet bu aslında.
Kesinlikle. Kolay bir okuma değil ama üzerine düşündükçe katmanları açılan bir eser.
Evet. Peki sen hani bu kitabı okuduktan sonra kendi hayatındaki o deve, aslan ve çocuk anlarını nasıl görüyorsun, nasıl yorumluyorsun? Belki de hepimiz hayatımızın farklı dönemlerinde bu aşamalardan geçiyordur, kim bilir. Hangi değerlere tutunuyor, hangilerine meydan okuyorsun? Bu sorular üzerine düşünmek bile dediğin gibi başlı başına bir yolculuk aslında.
Çok doğru. Zerdüşt'ün sorduğu sorular bunlar aslında.
Böylece bir yorum saatinin daha sonuna geldik. Yeni kitaplarda farklı yorumlarla yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.